Bu kez yine efsane bir haberle karşınızdayız. Üçüncü sezonu ile ekranlara gelen efsane yapım, Kan Çiçekleri dizisinin çifte kumruları olan, Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel bu kez Türkiye'ni temsil etmek için Fransa'ya uçtular. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Neler oluyor? Yeni sezona mükemmel bir başlangıçla başlayan Kan Çiçekleri dizisi, başarısının tesadüf olmadığını bu kez yurt dışında Türkiye'yi temsil ederek göstermiş olacak. En popüler gündüz kuşağı dizisi dendiği zaman akıllara ilk gelen, Kan Çiçekleri dizisi her sene olduğu gibi yine imkansız olanı başardı. Dizinin esrarengiz çifti Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel, yurt dışında gezmeyin keyfini çıkartarak, yarın düzenlenecek olan Cannes Film Festivali'na katılacakları için geri sayıma başlamış durumdalar. Bu kadar büyük uluslararası bir festivalda, bizleri gururla temsil edecek olan bu çift, artık o kadar ödül kazandılar ki, bir an bile olsun heyecanlanmamaktadırlar. Ayrıca Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'e dizinin yapımcısı Sevda Kaygısız da eşlik etmektedir. Bizler her iki oyuncuya başarılarının devamlı olmasını samimi kalpten dileriz. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.